Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün on sekiz Ağustos iki bin yirmi iki günlerden Perşembe. Herkese iyi akşamlar dileyerek ve gecikmemizden dolayı da özür dileyerek programımıza başlıyoruz. Öncelikle de yönetmenimize teşekkür ediyorum. Bizi kırmadı, geç kalmamıza rağmen bu programı gerçekleştirebileceğiz. Tabii biz gazete, Gazete Balkan yirmi beş Kasım yirmi beş Kasım iki bin yirmi iki tarihinde on beşinci Başarılı Türk Firmaları Ödül Töreni'ni gerçekleştirecek. Biz de o çerçevede Romanya genelinde işte il il dolaşmaya başladık. Firmalarımızı ziyaret etmeye başladık. Ödül alan firmalarımıza tebliğ yapıyoruz. Bu vesileyle de işte ne oluyor, ne bitiyor, nedir, piyasaların durumu nedir, iş adamlarımızın durumu nedir? Bunu da canlı gözlemleme e, imkanı buluyoruz. E, bu açıdan bugün e, işte bir başka şehirden e, geliyorum. Gecikişimizin e, sebebi e, o. Yalnız tabii şimdi e, ilginç şeyler de oluyor. Bükreş çok sıcak e, son günlerde. E, çok yani aşağı yukarı ne bileyim ben e, iki bin beş yılından beri ben Romanya'da yaşıyorum. En sıcak bir yaz geçiriyoruz. Yaz geçiyor. Bugün Braşov'da dolaştım. Oradaki iş yerlerimize dolaştım. Bir iş adamımız dedi ki orada hava çok şeydi, serin, çok serindi. O da sıcak olmadığından yakındı. O doğrusu tabii bizim gibi şeyde çok sıcak bir şehirden ılık dağın eteğinde bir yer, turizm bölgesi, dağ turizmi açısından şey bir bölge. Orada da havanın şeyliğinde, soğuk oluşundan, yeteri kadar sıcak olmayışından yakınıldı. İşte hayat böyle devam ediyor. Bu klasik bir fıkramız vardır, bilirsiniz yani, işte adam birisini hem yazın sıcak, kışın soğuk küfreder dururmuş. Bir de demiş ki ya ayıp değil mi, hem sıcak küfrediyorsun hem sıcağı küfrediyorsun, ne istiyorsa falan deyince ilkbaharla sonbahara bir şey diyen var mı demiş yani. O hesap ilkbaharla sonbahara bir şey diyen var mı? Ee, şeyi o. Ee, özü o. Ee, böyle bir şeyden sonra, e, girişten sonra biz e, kendi şeyimize, e, konumuza şey yapabiliriz, e, geçebiliriz. Şimdi e, konu şu, son günlerde tabii e, Roman basınını taradığım zaman hakikaten e, beni çok rahatsız eden e, yorumlara rastlıyoruz. Ve bu yorumlar normal e, gazetecilerin ötesinde işte düşünce kuruluşlarının e, temsilcileri, işte analiz adı altında e, veya e, İşte şartlanmış olanlar da var. Yani bunların çoğunu biz bugüne kadar e, işte Fethullahçı terör örgütünün çabalarının sonucu, onların da ayrı bir çabası var. iki bin on üçte otuz üç tane e, Roman gazeteciyi Türkiye'ye götürdüler, İstanbul'a bir hafta ağırladılar. Kollarına pahalı saat hediye ettiler falan. Ondan sonra da kendi emelleri doğrultusunda tepe tepe o insanları kullanıyorlar. Onu anladık, ona diyebileceğimiz bir şey yok. Fakat öbür tarafta da bir başka şey var, gerçek var. Bizi tanımıyorlar. Yani bizi bizi tanımıyorlar. Türkiye'yi bilmiyorlar. İnsanımızı bilmiyorlar. Tabii haliyle her devletin, her ülkenin iyisi olduğu kadar kötüsü de var. Bunu biliyoruz. Bunu kabul etmek lazım. Ama yani on yedi küsür yıldır Romanya'da yaşayışımıza bir de on dört yıl Almanya ve Hollanda'da yaşayışımızı eklersek bu genel tavır Avrupalı elitlerin tavrı. Türklerden ne istiyorlar? Yani ne şey yapıyorlar? Birinde bir Düsseldorf Amsterdam tren yolculuğu sırasında karşımda bir şey hanımefendi kitap okuyor. Kitabın işte ismi Gefangen in İzmir. E, tabii Almanca'da bilmiyorum ben e, şeyi. İzmir lafını görünce hemen e, şeyim değişti. E, e, işte kendimiz ne yapıyorsak e, o tren içerisinde e, sigara o zaman serbestti. İyi bir şey değil sigara ama e, trenlerde e, o zaman serbestti. Sadece vagonlarda değil. Sigara içilen şeyler vardı, bölmeler vardı. Ben sigara yaktığımda e, kadına da ikram ettim. Kadın şöyle bir kaşını kaldırdı falan. Nein dedi böyle bir. E, Allah Allah dedim kendi kendime. Ya niye böyle falan. E, ben dedim o İzmir'de oturuyorum dedim. O zaman da e, şeydi, e, bir iki yıl kadar İzmir'de oturmuştuk. Kadın gene böyle bir şey oral olmadan e, baktı. Neyse bir daha da konuşmadık. İndim hemen kitabın ismi ne? Önce ona e, araştırdım. E, İzmir'de bir tutuklu. Yazarı kim? E, Türkiye'de narkotikten yakalanmış, eroin mi yakalattı, ne yakalattıysa bir Alman. E, hatırlıyorum ben onu da. E, cezaevinde yatarken de e, Cumhurbaşkanı'nın özel affıyla çıktı. Özel affıyla çıktı, gitti orada oturdu Almanya'da bu kitabı yazmış. Gefangen in e, İzmir, İzmir'de bir tutuklu diye. Yani Besra kargayı oysun gözün e, misali. Bu adamın yaptıklarını, yazdıklarının hiçbirisi de şey değil yani. E, gerçekçi e, değil. Birincisi bir defa sen suç işlemişsin, şey yapmışsın. E, ve o ülkenin Cumhurbaşkanı seni e, affetmiş. Sen oturuyorsun, ondan sonra öyle bir kitap yazıyorsun. Arkasından baktım on yedi on sekiz yaşında tabii şeyler var. Bir e, esmer bir genç kızımızın e, elinde e, işte Kürden und Kürdistan. Yani o zaman dedim ki eyvah.
E, şeyi gitti. Ha, bu şey e, tabii o gün bugün değişmedi. Yani bin dokuz yüz doksanlı yılların başından bu yana e, sürekli e, şey değişmedi. Böyle devam ediyor. Şimdi e, aynı e, hastalığı, aynı şeyi e, maalesef e, Romanya'daki elitlerden de görüyoruz yani. Adam akademisyen sıfatı taşıyor. E, bakıyorsun yani sıradan bir şey değil, gazeteci değil. Yani sırada, e, sıradan bir gazeteci derken normal bir gazete muhabiri değil ya da normal bir e, gazete köşe yazarı e, değil. E, ağırlığı şeyi e, geniş, geniş analiz etme yeteneği e, bulunan e, biri şeyi e, başlıyorlar e, işte Erdoğan rejimi, anladık Erdoğan rejimi. Yani tamam öyle görüyorsan diyebileceğimiz bir şey yok. O ayrı bir konu ve ayrı bir mesele. Ondan sonra şey devam ediyor. Referansları kim? Nasıl oluyorsa Türkiye'de ne kadar Türkiye'ye düşman şey varsa, aydın varsa ya da aydın geçinen varsa hemen onları buluyorlar. Yani işte geçenlerde bir, bir şey okudum, yazı okudum. Taner Akçam, Orhan Pamuk, Fethullah Gülen. Yani bunların yazdıklarıyla, bunların şeyleriyle Türkiye'yi değerlendirmeye kalkıyorlar. Yani bu Türkiye'ye haksızlıktır yani. Bu vicdansızlıktır. Bu şeyde değil yani. O e, Roman dostlarımız kusura bakmasın. Yani Roman halkının geneline ben iki bin beşten beri bu ülkede yaşıyorum. Roman halkı Türk, Türkleri sever. Türkler de Romanları sever. E, bu ülkede e, işte on beş bin civarında vatandaşımız yaşıyor. Hiç kimsenin kimseyle bir şeyi yok, o problemi yok. Bir Roman'ın ayağına taş değsin istemeyiz. E, Roman halkı da bir Türk'ün ayağına taş değsin istemez, şey yapmaz. Hatta e, iki bin yedilerde falan e, Türkiye'yi ziyaret eden bir gazetecinin yazdığını okumuştum ben. Adam diyor ki İstanbul'a gitmiş gazeteci, pardon adam ya da yani beyefendi ya da hanımefendi, o şu anda hatırımda değil. İstanbul'a diyor inince Türkiye ile ilgili, Türklerle ilgili diyor, beynimdeki olan bütün bilgiler sabun köpüğü gibi uçtu gitti diyor. Sab- aynen ifade bu. Sabun köpüğü gibi şey yaptı, uçtu gitti diyor. Ha bu tabii bu samimi insanların, yani e, okuduklarını e, değerlendirebilen, e, şey yapabilen e, insanların e, şeyi, yorumları. E, dolayısıyla böyle e, şeyler de var, insanlar da var. Hala daha yani Ağustos ayının ortasındayız. Düğün değil, bayram değil. bin dokuz yüz on beş soykırım masalı. Yani e, ne sırası ama adam o şimdi oturmuş ona e, şey yapıyor, e, yorum yapıyor. Yorum yaparken de işte öyle böyle bir de şey yapıyor, e, harita yayınlıyor bilmem falan. E, ilim adamı pozlarında ya da işte e, iyi bir analizci, yorumcu pozlarında e, şeye devam ediyor.
Ve e, esasında dün akşam başımı yastığa koyduğum zaman e, yarınki gazeteye köşe yazısı yazacağım zaman e, başlığı koymuştum. Yani Roman elitleri Türklerden ne istiyor diye. O başlığı benim de koyarak öyle e, uymaya çalıştım. Sabah kalktığımda, sabah kalktığımda Roman basınını taradığım zaman beni şaşırtan e, bir şey oldu. E, Christian e, Untanu diye e, işte Adevărul gazetesinde bir beyefendinin onun şeyi vardı. E, yarınki gazetemize de manşet yaptım ben onu. Türkiye ile ilgili bir değerlendirmesi e, var. E, ya genel e, açıdan baktığımız zaman e, olumlu bir e, şey, e, Türkiye ile ilgili olumlu bir şey. Yani konuda e, şey belli. Yani Türkiye'deki işte yazının başlığı da Türkiye'ye e, jeostratejik sonuçları olan büyük bir Türkiye jeostratejik sonuçları olan büyük bir darbe indiriyor başlığı koymuş makaleye. Yarı iletken nadir toprak elementlerinden bahsediyor. Bunun işte Türkiye için büyük bir güç olacağını, hatta dünyada işte pek çok dengeyi değiştireceğini, işte Eskişehir Beylikova bölgesinde bunun tespit edildiğini, altı yüz doksan dört ton rezerv bulunduğunu, bu rezervin işte sekiz yüz milyon, altı yüz doksan dört milyon ton rezerv bulunduğunu, bunun sekiz yüz milyon tonluk rezerve sahip Çin'den sonra Türkiye'yi ikinci yaptığı gibi buradan hareketle tabii bu nadir elementler, yarı iletken nadir toprak elementler de bütün stratejik üretimlerde, yani savunma sanayinde çok önemli bir şeye sahip. Buradan hareketle güzel bir yazı yazmış, şey yapmış. İlk defa böyle bir şey gördük. Yani bu öğrendik de yazısında. Yani bu elementin Çin ve Türkiye'den sonra Rusya ve Brezilya'da da yoğun olarak bulunduğunu öğrenmiş olduk. Yani bir takım bilgiler de edindik. Mesela Avrupa Birliği bununla ilgili ihtiyaçlarının yüzde doksan sekizini Çin'den ithal ederek karşılıyormuş vesaire şeyi. Yani şimdi şeye döndüğümüz zaman yani bu tip şeylerle biz e, diyalog kuracak yere e, bu tip e, karşılıklı e, iyi niyetli şeyler e, yazacağımız yere kalkıp aslı astarı olmayan Taner Akçam gibi. Taner Akçam kim? Orhan Pamuk kim?
Ha, Nobel ödülü almış. Alsın. Kaç kuruşluk ağırlığı var Türkiye'de? Ne itibarı var? Ama işte bizim de belli kesimimiz onu baş tacı yapıyor. Ama öbür tarafta e, kimya dalında e, Nobel ödülü alan profesörümüz ona e, aynı ilgiyi gösterdiğimizi e, söylersek e, haksızlık olur yani. Hocaya o aynı şeyi e, göstermedik, gösteremedik. Yani başta kendimiz de dahil olmak üzere. İşte bundan geçmişte bizde üç yıl kadar çalışan bir şoför arkadaş vardı. Bizde çalışmaya başladığında e, aynı zamanda doktoraya başladı. E, yani e, doktoraya başladıktan sonra çocuk her geçen gün değişti. Yani bana karşı bir saygısızlık falan asla olmadı üç yıl boyunca, onu peşinen belirteyim ama çocuğun Türklere bakış açısı ve Türkiye ile ilgili e, şeyleri, e, düşünceleri sürekli değişti. E, çocuğun doktora yaptığı üniversiteye bakıyorum. O üniversite Abdullah Gül'e işte Fahri Profesör ne ödülü verdi. Aydın Üniversitesi sahibine benzer ödül verdi. E, pek çok etkinliği işte Türklerin, Romanya'da yaşayan Türklerin o üniversitede gerçekleştirdiğini, gerçekleştirdiğini gördük. Kaç etkinliğe katıldık. Yani böylesi bir üniversitede doktora yapan bir öğrencinin bile şeyi değişiyorsa, zihni değişiyorsa, Türklere karşı bir ön yargıyla, gerçekçi olmayan fikirlerle doluyorsa ortada bir anormallik var demektir. Yani bu genel bir şikayet, sadece Romenlerde gördüğümüz bir şey de değil. Bütün Avrupalılarda bu şey var, aydınlarda var. Hadi Alman'ı anlamak mümkün, Fransız'ı anlamak mümkün. Ona çok fazla şey yapabileceğimiz bir şey yok. Ama Romanya'da, yani dost Romanya'da elit geçinen, aydın geçinen bazı insanların da bu tip yorumları, doğrusunu söylemek gerekirse bizi üzüyor yani. Bizi üzdüğünü e, belirtmeliyim. Şey bu. E, kabaca o zaman demek ki bizim bir şeyler yapmamız gerekiyor. Ama ne yapmamız e, lazım? Bunlar nasıl yok edilir? Nasıl şey yapılır? O da e, ayrı bir e, program konusu olsa gerek. Evet efendim, bugünlük programımız bu kadar. E, geç kalışımızdan dolayı özür dileyerek tekrar herkese iyi akşamlar diliyorum. Yarın saat on dokuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.